بسم الله الرحمن الرحيم.
Aziz mümin kardeşlerim, Allahu Teala'nın yarattığı milyarlarca insanın Allah katında en değerlilerinin başlarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere peygamberler olduğunda hiçbirimizin şüphesi yoktur. Peygamberler Allahu Teala'nın en değerli, en günahsız, en çok sevap işleyen, kulluğu en iyi başaran, insanlığın hakkını en iyi veren kimselerdirler. Özellikle de onların içinde adları Kur'an-ı Kerim'de zikredilen peygamberler, hepimiz iman ediyoruz ki insanlıkta, Allah'a kullukta, hayatın anlamını doldurmakta insanlığın hiç kimsenin ulaşamayacağı kadar en iyileridirler. Bunda hiç şüphemiz yoktur. Böyle bir şeyde şüphesi olan Allah muhafaza buyursun, yeniden iman edecek kadar tehlikeli bir viraja dönmüş olur. Aziz kardeşlerim, mümin kardeşlerim, kendisi veya yakınlarından biri ağır bir hastalığa, büyük bir sıkıntıya, psikolojik bir bunalmışlığa düşen mümin kardeşlerim, şimdi bu peygamberlerden birini net bir örnek olarak dinlemenizi ve kendinizle yaşadığınız hastalık, stres, sıkıntı, bunalım, fakirlik, neyse adı, dert dediğiniz şeyle onun derdini karşılaştırmanızı tavsiye edeceğim. Ne dedik? Peygamberler kulluğun, insanlığın, ibadetin, yaşamanın gayesini doldurmanın en net örneğidirler. Onlar nasıl insanlıkta ve Müslümanlıkta en net ve en yüksek örnek iseler, Rabbimizin kitabında zikrettiği o peygamberler de aynı zamanda sıkıntılarında, problemlerinde, insan olarak karşılaştıklarında, Allah'a ibadette karşılaştıklarında da net örnektirler. Ve onların Kur'an-ı Kerim'de Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin feetemmehun. Sadakallahul azim diye namazda, mezarlıkta, sevap için, ibadet için okurken Kur'an, Rabbimizin kelamını dinlerken dinlediğimiz sözler arasında bu net örnekler var. Bugün bunalan, Allah'ın haşa, onu unuttuğunu zanneden, ona eziyet olacak işlerle karşılaşmasına meleklerin müsaade ettiğini zanneden bütün müminler, aklımızı başımıza alıp acilen bu net örnekleri zihnimize pürüzsüz bir şekilde yerleştirmek zorundayız. Aziz mümin kardeşlerim, bugün bütün insanlık büyük zorluklar ve meşakkatler, korkular yaşıyor. Şüphesiz Allah bunu görüyor ve o izin verdiği için bunlar oluyor. O diliyor, yaratıyor, izin veriyor. Biz göklerden bakıldığında yeryüzünde mercekle bile görülemeyecek kadar küçüğüz. Üzerinde yaşadığımız dünya bile güneş sisteminin içinde kurşun kaleminin bıraktığı nokta kadar duruyor. O güneş sisteminin içinde küçük bir nokta kadar duran dünyanın içinde 80 kiloluk bir insan ne kadar yer işgal edecek? Buna rağmen Allah'ın mülkündeyiz. O yarattı, o yaşatıyor, o görüyor, o nimet veriyor, o bela veriyor, o musibet veriyor, o imtihan ediyor. Sonunda kazananlar belalardan dolayı Allah'la bağını koparmayanlar olacaktır. Bu kadar açık ve seçik. Aziz kardeşlerim, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bizi aydınlattığı peygamberlerinden biri Eyyub aleyhisselam'dır. Kur'an-ı Kerim'de uzun uzun sayfalar dolusu anlatılmıyor. 4-5 ayette Eyyub aleyhisselam anlatılıyor. Ama o kadar net, o kadar bariz bir örnek olarak anlatılıyor ki, dün ve bugün ve yarın kıyamete kadar ben Allah'ın kuluyum, o ne dilerse o olur diyen her mümin için daha net, daha açık bulunamayacak bir örnek olarak karşımızda duruyor. Hepimizin çokça zikrettiği ve muhakkak bildiği Eyyub aleyhisselamın hastalık süreci ve sabrı ve duası ile ilgili bugün Bütün insanlık bir kere daha biz insan olarak kimiz? Bizi yaratan Allah kim? Sorusunun cevabını bulmak için öğrenmek zorundadır. Aziz kardeşlerim, hepimiz Eyyub aleyhisselam'ı çok hastalandı ve çok güzel sabretti diyebiliriz. Ama arada eriyen bir eksik bilgi var. O da şudur. Eyyub aleyhisselam sadece hastalanmadı. Rivayetlere göre en az 7 yıl süren bir, bütün malını kaybedip hayatı sıfırlayan biri oldu. 2, kalkıp birisi tutup destek vermeden ayağa ihtiyacına kalkamayacağı kadar hasta yattı. 3, çevresini, insanları kaybetti. 4, bütün bu sıkıntıların üstünde psikolojik bunalmışlık da vardı. Eyyub aleyhisselam bu 4 fırtınaya karşı tam sabırla donanmış bir mümin olduğu için Allah kıyamete kadar iman eden bütün müminlerin örneği yaptık onu buyuruyor. Ve zikra lil abidin. Ben Allah'ın kuluyum kim diyor diline bunu doluyorsa o Eyyub aleyhisselam'ı unutmayacak. Malını, ailesini, çoluk çocuğunu, tamamını, çevresini, sağlığını, psikolojisini kaybetmiş bir insan Eyyub aleyhisselam. Ama Allah onu zikra lil abidin, zikra lil abidin, kul olmak isteyenlere örnek olsun diyor Allah Celle Celaluhu. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'imizde Enbiya suresinin 83 ve 84 ayetlerinde, aynı zamanda Sad suresinin 41, 42, 43, 44. ayetlerinde Allahu Teala ayrıntılarına girmeden, rakamlar vermeden Eyyub aleyhisselamın sonunda ne dediğini, nasıl bu imtihanı kazandığını ve nasıl tekrar afiyetine kavuştuğunu bize haber veriyor. Ama tekrar özetleyelim. 1. Eyyub aleyhisselam varlıklı Şam bölgesinin en varlıklı bir insanının çocuğuydu. Peygamber olduğunda. Kurduğu sofrada bütün yaşadığı şehrin insanları her gün yemeğini yerdi. Büyük sürüleri olan, ticareti olan birisiydi. Bunları adım adım kaybetti. Sağlığını kaybetti. Çocuklarını kaybetti. Psikolojisi yerle bir oldu. Sadece ve sadece hanımı onunla kaldı. Şu dünyada Allah ve melekleri dışında Eyyub aleyhisselamın yanında sadece bir kadın hanımı kaldı. Ve bu süre 7 yıl sürdü. 13 yıl diyen rivayetlerde var. 18 diyen de var. Ben 7 yılı alıyorum. Neden 7 yılı alıyorum? 7 saat böyle bir şeye dayanamaz insanlar olarak. 7 yıl değil, 7 saatine bile dayanamaz, yüreği cız eder insanlar olarak Rabbimiz zikra lil abidin, nüfus kağıdına Müslüman kelimesini yazdıranlara örnek olsun diye bunu karşımıza koyduğu için en azı olan 7 yılı ölçü alalım istiyorum. Kardeşlerim, sonunda Eyyub aleyhisselam yıllar sonra bu meşakkatlerden Rabbine şikayetlendi. Enbiya suresinin 83 ve 84. ayetinde bu şikayetteki nezaketi inceleyeceğiz. Ve Allah'ın ona ne cevap verdiğini göreceğiz. Yalnız hepimiz bir kenara not edelim. Bir insan derdini Allah'a şikayet eder, bu peygamber işidir. Ey Rabbim diye başlar. Başka biri de Allah'ı şikayet eder insanlara. Niye geldi, ne oldu, ne yaptım, benim suçum yok der, o şeytan işidir.
Derdini Allah'a anlatmak, şikayet etmek peygamber işi. Allah'ı başkalarına şikayet etmek, elhamdülillah senden geldi Rabbim diyememek şeytan işidir. Kardeşlerim, Eyyub aleyhisselamı şimdi dinleyelim. Diyor ki Allahu Teala bu mübarek surenin mübarek ayetlerinde, Eyyub'u an, hani Rabbine niyaz etmiş, demişti ki, başıma bu dert geldi ama merhametlilerin en merhametlisi sensin. Bir daha okuyayım. Başıma bu dert geldi ama merhametlilerin en merhametlisi sensin. Mümin kardeşlerim, en az 7 yıl kimsenin yanına gelmediği, çocuklarını kaybetmiş, hanımından başka insan kalmamış. Bir tas çorba için hanımının milletin evine temizlik yapmaya gitmek zorunda kaldığı ve sıradan bir insan değil, İbrahim Aleyhisselam'ın 4. torunu, İbrahim Aleyhisselam'ın 4. sülaleden torunu Eyüp Aleyhisselam ve peygamber. Saatlerce dua etmiyor. Sayfalar dolusu metinler okumuyor. Bir cümle diyor. Başıma bu dert geldi. Dert dediği en az 7 senedir yatakta yatıyor. Sonra da diyor ki sen merhametlilerin en merhametlisisin diyor. Hastalığımı al, çocuklarımı geri getir, malım geri gelsin. Böyle bir şey yok. Neden? Allah'a itimat o kadar yüksek ki, bu acı beni bitirdi ya Rabbi. Sense merhamet edenlerin en merhametlisisin deyince her şeyi söylemiş olduğunu anlıyor. İş edebiyat işi, narin sözler, nakartlar değil. Yürekler Allah'a neyi yalvarıyor? O önemli. Eyyub'u da an. Hani Rabbine demişti ki, başıma bu dert geldi ama merhametlilerin en merhametlisi sensin. Bu kadar. Bunun üzerine biz tarafımızdan bir rahmet ve kulluk edenler için anılacak bir örnek olmak üzere onun duasını kabul ettik.
Kendisine dert ve sıkıntı olarak ne varsa giderdik. Ona aile efradını ayrıca bunlarla birlikte bir mislini daha verdik. Yani bu duayı kabul ettik. Kaybettiği ne vardıysa hepsini de geri verdik. İşte 9 çocuğu varmış mesela. O yaştan, o olaydan sonra o kadar daha da çocuğu olmuş. Fakat bugün dünyanın 2000. yıllarını yaşarken yaklaşık olarak Eyyub Aleyhisselam'dan en az 4000 sene önce, en az, belki daha fazla, Allahu Teala'nın levh-i mahfuza kaydettiği bu ayeti kalem alıp hastaların not defterine, hasta bakanların avuçlarına, yakını yıllardır hastanelerde sürünüyor, şeker hastasıdır, şu hastasıdır, tansiyon hastasıdır diye umutsuz kalanlar, hastam iyileşmez zannedenler, dilerse Allah, topraktan insan yarattığı gibi hasta adamdan pehlivan çıkaran Allah'tır diye imanını tazelemek isteyenler, şu cümleyi bir kenara not edecekler. Kulluk edenler için anılacak bir örnek.